Yemek Sepeti keyfin yerine gelsin diye Deha'yı sunar.
Attım bir ateşe. Kadere de bir şans verdim. Dedim İskender'se çıkar. Ya değilse?
Ya bunları yapacak kadar delirdi bu çocuk. Senin İskender'ine kim bilir neler yapmıştır.
Allah'ıma çok dua ettim. Seni benim karşıma çıkarsın diye. İskender, sevgilim.
Kendi ellerinle babanı öldürdüysen bunu kaldırabilecek misin?
Şimdi sırada ne var? Ölümü gösterip yarı yoldan döndürdüğüne göre.
İskender'in oğlunu getirin bana.
Ölüm senin yaptıklarının yanında ödeyebileceğin en hafif bedel. Artık devran döndü Sofi.
Deha yeni bölümüyle Pazar Show T V'de.
Yemek Sepeti keyfin yerine gelsin diye Deha'yı sundu.